Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Keyifler yerindedir umarım. Arkadaşlar bugün efsane ötesi bir OSM Mayıs güncel taktiğiyle karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam olacak. Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açıp like atıp birer yorum yazarsanız çok memnun olurum. Arkadaşlar gelin sizinle beraber taktiğimize geçelim. Taktiğimize geçmeden önce lütfen videoyu sarmadan izleyin ki işinize yarasın. Hem ben de size karşı mahcup olmayayım. Baştan sona kadar dinlerseniz sevinirim. Gelin taktiğimize geçelim. Evet arkadaşlar, taktiğimiz Mayıs 4-3-3B taktiği ve dizilişimize geçiyoruz. Arkadaşlar dizilişimize geçerken mevkiler olayına lütfen dikkat edelim. Şu oyuncuların etrafı mesela yeşil yansın. Benim bazı oyuncularım antrenmanda olduğu için elimdeki yani oyuncularla, şu an antrenmanda olmayan oyuncularla yapmaya çalışalım. Mesela bu antrenmanda değil. Ondan sonra Merino antrenmanda, Os mesela buralara Os alıyoruz. Etrafı mümkün olduğu kadar yeşil yanarsa daha iyi verim alabiliriz arkadaşlar. Sol bekimiz de şeydeymiş. Bunu atalım. Sağ bek. Evet, stoperler. Arkadaşlar stoperlerinizin bak şurada sol bekin yanında, sağ bekin yanında mesela 48-34 yazıyor ya. Benim şu anda mesela Marquinhos var 12'lik. Van Dijk gücü yüksek olduğu için Van Dijk diyorum. Normalde hücum gücü yüksek stoperler olursa 4-3-3'te çünkü hücum taktiği olduğu için daha iyi verim alabilirsiniz. Kalecimiz de şeydeymiş. Ve yedeklerinizi de güçlüden düşüğe doğru şey yapın. Konuşamadım. Güçlüden düşüğe dizelim yedeklerimizi. Şöyle misal size örnek veriyorum. Orta sahada şunu alıyoruz ilk önce. Ondan sonra mesela ikinci seçenek kimin gücü düşük? Mesela Cuadrado'yu ikinci sıraya alıyoruz. Forvet'te mesela bir Oyarzabal şeyimiz var. Alternatifimiz var. Evet arkadaşlar, yedeğimizi dizdiğimize göre gelin can alıcı noktaya geçelim.
Taktikler. Arkadaşlar, taktik çizgi taktiği yani stil taktiği stilimizde hücum mesela 4-3-3A, 4-3-3B, 4-4-2 yani bu tür taktiklerde kesinlikle ve kesinlikle kanatları kullan yapıyoruz. Çizgi taktiklerimiz ise forvetler sadece hücum, orta saha pozisyonu koru, defans geride kal arkadaşlar. Markaj kesinlikle alan markajı, alan markajı değil. Offside'i kime göre yapmalıyız arkadaşlar? Offside'ı kontra atak, bizim rakibimiz eğer kontra atak oynuyorsa bizim o zaman offside taktiğini açabiliriz şöyle. Mesela 5-3-2 kontra geliyor. 5-3-1-1 kontra geliyor. Ondan sonra 5-2-3 kontra geliyor. Açıyoruz. Diyelim ki kaleyi görünce vur geliyor. Böyle offside tuzağını açarsanız arkadaşlar elek olursunuz. Onun için kapatıyoruz. Kontra harici kapatıyoruz. Hakemi neye göre ayarlıyoruz? Hakemi mücadeleye göre ayarlıyoruz. Mesela hakem kıpkırmızı. Normal yapıyoruz. Turuncu normal yapıyoruz. Sarıda maç kritik ise agresif yapıyoruz. Yani eğer risk almak istiyorsanız arkadaşlar çok daha agresif yapabilirsiniz. Ama ben tavsiye etmiyorum. Mesela mavide ve yeşilde çok agresif, sarıda agresif, turuncu ve kırmızıda normal yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra baskımız arkadaşlar 69, rakibe yakın oyna. Stilimiz arkadaşlar 69 arkadaşlar. Tempomuz ise topa hakim ol 59 arkadaşlar. Arkadaşlar size söyleyebileceğim bir şey daha var. Bunu evindeyken mevkiler sabit oynayabilirsiniz çizgi taktikleri. Eğer deplasmandaysanız rakibiniz 1-2 tık sizden güçlüyse veya yani güçlü olmasına da gerek yok. Orta sahayı defansa yardım yapsanız hani bir nevi işi garantiye almış olursunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi görevlere geçelim. Arkadaşlar mesela şu anda 19'luk var kaptanımız. Şöyle göstereyim. Kaptanımız takımın, yani takımın dediğim ilk 11'in en yaşlı oyuncusunu kaptan yapıyoruz. Bakalım kimmiş bizim en yaşlımız? En yaşlımız Van Dijk'miş, 31 yaşında. Penaltıyı kesinlikle gücü yüksek forvet oyuncusuna kullandırıyoruz. Gücü yüksek, en yüksek hangisiymiş? Bizde Kubo varmış, 21 yaşında. Serbest vuruşlar arkadaşlar. Mesela benim gücü yüksek kim var? Kimi var. Kimi defansif orta saha olduğu için Kimi'ye kullandırmıyorum. İki yönlü orta sahaya kullandırıyorum. Pogba'ya. Ondan sonra korneri kime kullandırıyorum? Korneri de ismini okuyamadığım 21 yaşındaki topçuya kullandırıyorum. Bak 92 gücünde şeyin olmasına rağmen, Kimmich'in olmasına rağmen ona kullandırmıyorum. Çünkü defansif orta sahalar biraz sıkıntı yaratabiliyor. Evet arkadaşlar, görevler de bu şekilde. Size önerebileceğim başka ne olabilir? Arkadaşlar taktiğimiz bu kadar. <clears throat> Umarım işinize yarar. Arkadaşlar tekrardan rica ediyorum. Kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Like ve yorumlarınızı esirgemeyin. Şimdiden Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.